Merhaba arkadaşlar, Gamesdepot kanalına hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla sevgiyle selamlıyorum. Yugioh Master Duel'da karşılaşabileceğiniz meta sihir kartlarından bahsedeceğiz. Toplamda 8 adet var. Bir önceki videomuzda 6 tane tuzak kartını ele almıştık. Şimdi sihir kartlarına bakacağız. Toplamda 8 tane ekledim. Tabii ki birkaç tane daha eklenebilir ama ben bunları tercih ettim. Çünkü en çok karşılaşabileceğiniz bu kartlar arkadaşlar. Videoya geçmeden önce videoya like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirim çanlarının sesini açmayı lütfen ihmal etmeyin. Bildirim çanlarının sesini açarsınız tüm videolarımdan anında haberdar oluyorsunuz. Videolarımı izleyen kesimin %85 oranında abone olmayanların olduğunu görüyoruz. Lütfen arkadaşlar desteklerinizi esirgemeyin. Tamamıyla ücretsiz olduğunu zaten biliyorsunuz. Discord platformuna katılmak isteyenler için de altta açıklamalar bölümünde davet linkini bulabilirsiniz. O zaman videoya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ilk kartımız daha çok karşılaşabileceğiniz kartları dediğim gibi derledim. Pot of Desires. Arkadaşlar bu kartta 10 tane kartı destenizin üstünden yüzü kapalı bir şekilde banlıyorsunuz ve 2 tane kart çekiyorsunuz. Her tur bir kere aktif hale getirebiliyorsunuz. Diğer kart Pot of Extravagance. Bu kartta da arkadaşlar ana aşama 1'deyken ekstra destenizden 3 ya da 6 tane kartı banlıyorsunuz. Sizin tercihiniz bu. Her 3 tane kart banlandığında bir tane kart çekiyorsunuz. Yani 3 tane kart banlarsanız 1, 6 tane kart banlarsanız 2 tane kart çekiyorsunuz. Bu turun geri kalanında kart efektleriyle herhangi bir kart çekimini engelliyor arkadaşlar. Diğeri Lightning Storm. Sizin kontrolünüzde yüzü açık hiçbir kart yoksa aşağıdakilerden bir tanesini seçiyorsunuz. Ya rakibinizin yüzü açık atak pozisyonunda olan kartların hepsini yok ediyorsunuz ya da sihir kartı, tuzak kartı varsa rakibinizin alanında onların hepsini yok ediyorsunuz arkadaşlar. Her tur sadece bir kere aktif hale getirilebiliyor. Çok etkili bir kart, çok karşılaşırsınız bu kartta da. Triple Tactics Talent diye bir kart var. Bu da çok etkili, çok güzel bir ultra rare bir kart. Eğer rakibiniz canavar efektini kullanırsa siz bu kartı aktif hale getirebiliyorsunuz. Ama sadece ana fazınızda, yani main phase'de, yani ana aşamanızda bunu gerçekleştirebiliyorsunuz. Eğer bu gerçekleşirse aşağıdakilerden bir tanesini seçiyorsunuz.
Birinci özellik 2 tane kart çektirtiyor. İkinci özellik rakibinizin kontrolündeki bir tane kartı bir tur boyunca kontrol hale getiriyorsunuz. Sizin sahanıza kontrole alıyorsunuz. Öteki özellik ise rakibinizin eline bakıyorsunuz. Elinden bir tane seçtiğiniz kartı desteye geri karıştırmasını söylüyorsunuz. Ve sadece her tur bir tane aktif hale getirebiliyorsunuz. Çok etkili bir kart bu da. Bunu da kullanabilirsiniz, karşılaşabilirsiniz. Pot of Prosperity. Bu kart da çok güzel bir kart bu arada. Bu da çok karşınıza çıkacaktır. Bunda da şöyle çalışıyor. 3 ya da 6 tane kartı ekstra destenizden yüzü kapalı bir şekilde banlıyorsunuz. Bu kart aktifleştikten sonra tur sonuna kadar rakibinizin alacağı hasarlar yarıya iniyor. Daha az vuruyorsunuz. Ayrıca destenizin üstünden banlanan kart kadar kartınıza bakıyorsunuz. 3 tane kart banladıysanız 3 tane kartınıza bakıyorsunuz destenizin üstünden ve bir tanesini seçiyorsunuz. 6 tane banladıysanız 6 tane karta bakıyorsunuz, bir tanesini seçiyorsunuz. Bir kartı seçtikten sonra diğer kartları da destenin en altına sırasıyla yerleştiriyorsunuz. Her tur bir kere aktif hale getirebiliyorsunuz. Diğer kartlarda olduğu gibi. Called by the Grave, bu kart da çok güzel, çok etkili bir kart ve limitli bir kart arkadaşlar. Toplamda 2 tane koyabiliyorsunuz. Bu şu anki metada bu şekilde. Değişirse de zaten bunlarla ilgili videolar yapacağım, merak etmeyin. Rakibinizin mezarlığındaki bir canavarı seçiyorsunuz. Ve o seçtiğiniz kartı banlıyorsunuz. Kart etkinleştiğinde aynı isme sahip olan kartlar sahadaysa özellikleri iptal oluyor ve genel olarak da özellikleri iptal oluyor. Yani komple bütün o isme sahip olan seçmiş olduğunuz kartların hepsini engellemiş oluyor bir tur boyunca. Ama muazzam iyi çünkü çok spesifik yerlerde kullandığınızda çok etkili olabiliyor. Crossout Designator, bu kart da çok etkili. Bunu da çok görebilirsiniz. Bu da Ultimate Rare gene kart. Zaten çoğu Ultimate Rare, sadece Pot of'lar hariç. Onlar Super Rare ama bunlar Ultimate Rare. Bu da şöyle çalışıyor. Bir tane kart ismi seçiyorsunuz. O da genelde işte rakip bir kart oynadığında seçiyorsunuz. Seçtiğiniz kartın bir tanesini ana destenizden atıyorsunuz. Bunu yaparsan bu turun sonuna kadar o isme sahip olan aynı özellikteki kartların efektlerini engellemiş oluyorsunuz. Her turda sadece bir kere aktif hale getirebiliyorsunuz. Diğer kartımız Forbidden Droplet. Bunda da şu şekilde çalışıyor. Mezarlığından, elinden veya sağından istediğin kadar kart atıyorsun ve o kartı gönderiyorsun ve rakibinizin kontrol ettiği bir canavarı seçiyorsunuz. Bu turun sonuna kadar o seçtiğiniz canavarın saldırı puanı yarıya düşüyor. Atıyorum 2000 ise 1000'e düşüyor ve etkileri engelleniyor. Bu kartın çalıştırılmasına karşılık olarak rakibinizin mezarlığına gönderilen kartlarla aynı orijinal tipte canavar, tuzak kartı ya da sihir kartı varsa o kartların da efektleri engelleniyor, çalıştırılamıyor. Her tur sadece bir kere oynayabiliyorsunuz. Bu da yani gene seçtiğimiz kartın hem yarı canını indiriyor hem de özelliğini engelliyor. Böyle güzel bir etken. Siz ne kadar çok kart atarsanız hani o kadar Kartı. Bunu yapabiliyorsunuz. Kartlar bu şekildeydi. Bu kartlarla şu anki Master Duel oynayan kardeşlerimiz karşılaşabilirler. Eğer tuzak kartlarıyla alakalı videomu izlemediyseniz hemen yukarıdaki çıkan yazıya tıklayaraktan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bildirim çanlarını açmayı, YouTube kanalımı takip etmeyi ve videoya like atmayı lütfen unutmayın. Ayrıca Discord platformuna katılmak isteyen kardeşlerimizi de aşağıda linki bırakıyorum. Takip edebilirsiniz. Ve son olarak da Yugioh Master Duel üzerinden beni takip etmek istiyorsanız da aşağıda Yu-gi-oh ID'mi bırakıyorum. O kod sayesinde beni takip edebilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Esen kalın efendim.